Herkese merhabalar. Bursluluk sınavına giren öğrencilerim için çok özel, çok önemsediğim bir video ile karşınızdayım. Başlığı okudunuz, yanlış okumadınız. Sınava giren herkes kazanacak, sadece bir kişi hariç. Hocam ne demek istiyorsunuz? Sınava giren herkes kazanacak, bir kişi hariç herkes burs mu alacak? Bunu biraz açar mısınız? Birazdan detaylarıyla sizlere açıklayacağım. Önemli bir video. Sınava giren tüm öğrencilerime tam da bu dönemde şiddetle izlemesini istediğim, tavsiye ettiğim bir videoya gelin hep birlikte başlayalım. Öncelikle bir sınav analizi yapalım. En garip bursluluk sınavı diyebilirim bu sınav için. Neden hocam? Neden en garip bursluluk sınavı? Hayatımın en garip bir senesini zaten geride bıraktık. Bu kadar garip bir yılda da bursluluk sınavının garip olmasından daha doğal bir şey yok. Öncelikle sınav beklediğimizden daha kolaydı. Aslında sınav kolaydı ama öğrencilerimiz sınavın hakkından gelmişler, netleri iyi. Sınav bir tık öğrencilerimiz daha kolay hissetmiş. Neden garip diyorum? Bir yıl boyunca doğru düzgün eğitim alamadınız. Bir açıldı okul, bir kapandı. Ben sınav soruları kolay olsa da öğrencilerimiz bir tık daha zor hisseder diye düşünüyordum. Ama çok iyi netler yapan öğrencilerim var. Dolayısıyla sınavı bir tık daha kolay hissetmişler. Normal şartlarda olsaydık derdim ki sevgili öğrenciler, bursluluk sınavının taban puanları ve netler yükselecek derdim. Yani geçen yıl 83 netle kazanılıyorsa bu yıl 86-87 nete yükselebilir derdim. Ama bu sene garip bir sene. Sınava başvuran sayısı çok az. Sınava giren sayısı da başvuranların da birçoğunun bazılarının girmediğini düşünürsek giren sayısı da az. Dolayısıyla bu işleri karıştırdı biraz. Bakalım görelim, bu sınava giren sayısının az olması netlerin biraz daha yükselmesini engelleyebilir. Geçen yıla yakın, belki biraz aşağı, belki biraz yukarı olabilir. Gelelim herkes kazanacak bir kişi hariç konusuna. Ne demek istiyorum? Şimdi size geçtiğimiz yıllardan örnekler vererek ne demek istediğimi açıklayacağım. Öncelikle 28 Eylül günü siz bilgisayarın başına geçeceksiniz. Sınavlar açıklanacak ve karşınızda iki tane şey göreceksiniz. Kazandınız ya da kazanamadınız. Hocam o zaman nasıl herkes kazanacak bir kişi hariç oluyor? Onu açıklayayım sizlere. Sınav sonucunuza baktıktan sonra kazananlar için 2-3 aylık ayrıca bir süre başlıyor. Bu 2-3 aylık süre boyunca işte sizden istenen evrakları teslim edeceksiniz. Maaş kartınız gelecek. PTT'den onları yapmanız, almanız için yapmanız gereken işlemler var. Evraklar var. Biz sizi apayrı bir şekilde bilgilendirmeye devam edeceğiz 28 Eylül'den sonra. Bir de ekranda kazanamadığınız gören öğrencilerim için de süreç çok farklı ilerleyecek. Bunu size geçmişten örneklerle şimdi açıklamak istiyorum. Kazanamadığınız yazısını gören öğrencilerim için hiçbir şey bitmedi. Hatta süreç yeniden başlıyor, yeni başlıyor. Neden? Geçtiğimiz yıl sınav sonuçları açıklandı.
Öğrencimin bir tanesi kazanamadı ve 2 netle kazanamadı. Aynı sınıftan bir öğrenci sınavı kazandı. Başka bir öğrencim, ondan 2 net daha aşağı yapan bir öğrencim sınavı kazanamadı. Tabii çok üzüldü. Karalar bağladı. Hocam nasıl olur? Buraya kadar gelmiştim. 2 tane işlem hatası yapmıştım. Onları yapmasaydım şu an ben de kazanıyordum. Çok üzüldüm. 2 gün uyuyamadım. 5 gün uyuyamadım. Bu öğrencim bir hafta sonra tekrardan şunu söyledi. Hocam ben artık bu sınavı anladım. Ben bu sınavı kazanabileceğime inandım. Rakiplerimi gördüm. Kim ne kadar yapabiliyor, nasıl yapabiliyor. Kendi sınıfımda kazanan arkadaşımı gördüm. Onun da benim gibi sıradan bir insan olduğunun farkındayım. Dolayısıyla o kazandıysa bu sınavı ben de kazanabilirim dedi. Bu sene ise netlerine beraber baktık. 96 doğru 3 yanlışı var. Ben ona şunu söylüyorum. Artık sen sınavı kazandın. Bunun tadını şimdiden çıkarmaya başlayabilirsin diyorum. O öğrencime de buradan selam gönderiyorum. Başka bir öğrencimden örnek vermek istiyorum. Geçtiğimiz yıl bursluluk sınavını yine aynı sınıfta 8 net farkla kazanamadı. Hocam 8 net nasıl bir fark? Çok büyük bir fark aslında. Yani 100 sorunun içinde 8 netle taban puanın 8 net aşağısında kalarak sınavı kazanamadı. Bu öğrencim çok fazla üzülmedi açıkçası. Çünkü zaten bursluluk kitapçıklar yayınlandıktan sonra az çok kazanamayacağını anlamıştı netlerine, doğrularına, yanlışlarına baktıktan sonra. O öğrencim, o da şunu söyledi. Hocam ben de bu sınavı kazanabilirim. En azından 8 nete kadar yaklaştım. Ben bunu bir 8 net 10 net daha arttırırsam bu sınavı kazanacağıma artık inanıyorum. Çünkü kendi sınıfından kazanan arkadaşlarını gördükten çok sonra müthiş motive oldu öğrencim. Bu sene onun da sonuçlarına baktık. Sonuç yine onun da mükemmel diyebilirim. Kaç doğru kaç yanlış? 93 doğru 5 yanlış, 2 tane de boşu var. Ona da şunu söylüyorum. Sen de büyük ihtimalle kazandın. Sen de artık bunun tadını çıkarabilirsin diyorum. Üçüncü bir öğrenci örneği vermek istiyorum sizlere. Geçen yıl sonuçlara baktık. Bir netle sınavı kazanamadı. Bir net. Bizim o kazanan öğrencimizden sadece bir net düşük yaptı. Öğrencimiz sınavı kazanamadı. O da aynı şekilde karalar bağladı. Hocam nasıl olur? Ben o kadar çalıştım. Bir net, işte bir işlem hatası, bir yanlış kodlama vesaire vesaire vesaire. O kadar kendini harcadı, bitirdi ki ve şunu söyledi. O kadar çalıştım ki ben bir daha bu kadar çalışamam. Bir daha buralara kadar gelemem. Bir daha bu netleri yapabilir miyim diye çok kararsızım, ikilemdeyim dedi. Bu sene o öğrencimin de sonuçlarına beraber baktık. Şu an itibariyle 68 neti var gibi görünüyor. Doğrularından yanlışlarını çıkardığımızda 68 net 70 net civarı bir neti var gibi görünüyor. Sadece bir net farkla sınavı kaybeden bir öğrencinin nasıl gerileyebileceğinin en somut örneği. O öğrencimin de şu an itibariyle tabii ki kazanma gibi bir umudu yok. Dikkat edin, ben ne demek istediğimi size şimdi anlatıyorum. Hocam, Herkes kazanacak, bir kişi hariç. İşte o herkes kazanacak hariç bir kişi, biraz önce bahsettiğim öğrenci. O sınavı kazanamam, ben bu sınavı yapamam diye vazgeçen öğrenci bu sene sınavı kazanamadı. Geçtiğimiz yıldan kazanamadığınız yazısını görüp yılmayıp çok çalışan ve bu yıl üstüne koyarak kazanan bir sürü öğrencim var. Siz sınav sonucuna baktığınızda 1. Kazandığınız göreceksiniz. Ne ala, yolunuza devam edeceksiniz. 2. Kazanamadığınız gördüğünüzde karşınıza 3 tane somut öğrenci örneği koydum. 2 tanesi vazgeçmeyen, bir tanesi vazgeçen öğrenci. Herkes kazanacak, bir kişi kazanamayacak. O bir kişi de vazgeçen, umudunu kaybeden ve sınavdan, bursluluk sınavından korkan öğrenci olacak. Önümüzdeki 28 Eylül'den sonra 2022 bursluluk sınavı hazırlıklarına Bilişim Akademisi YouTube kanalından başlayacağız. Bilişim Akademisi YouTube kanalında hem kazananlar hem kazanamayanlar için ayrı ayrı içerikler üretmeye devam edeceğiz. Ve şunu göreceksiniz. Bazı öğrencilerim çok geç katıldı bize. Mayıs'ta, Nisan'da, Haziran'da katılanlar oldu ve hep şunu söylediler. Keşke önceden kanalı keşfetseydik diye. Şu an itibariyle bizimle olanlar Eylül ayının sonundan itibaren, Ekim ayının başından itibaren 2022 hazırlıklarına başlayacağız. Üstelik şöyle bir hazırlık olmayacak. Günde saatlerce çalış, harıl harıl çalış, sabah akşam çalış gibi bir şey yapmayacağız bakın. Rutin, böyle kendimizi kasmadan önümüzdeki yıl yapılacak 2022 bursluluk sınavını kolaylıkla kazanacağız. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi tek yapmanız gereken şey şu: 28 Eylül'ü bekleyelim. Sınav sonucumuza bir bakalım. Ondan sonra kazananlar zaten yoluna farklı bir yoldan devam edecek. Kazanamayanlar için de tabii ki 2 netle kaybettim, 3 netle kaybettim, 5 netle kaybettim, kıl payı kaçırdım. Biraz üzüleceksiniz. Üzülmeyin demeyeceğim size. Biraz üzülebilirsiniz. Üzülmek hayatın doğasında olan bir şey. Hatta bir sonraki sınav için belki de size pozitif bir güç katacak. Biraz üzüleceksiniz ama hemen sonrasında yavaş yavaş kendimizi yormadan, psikolojimizi, bedenimizi yıpratmadan 2022 bursluluk sınavı hazırlıklarına başlayacağız ve bu sınavı kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız. Yeniden görüşmek dileğiyle diyorum. Şimdiden sonuçlarınız hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.